Evet Mert. Nedir kararın? Telefon açacak mısın? Ben mi? Yoksa Gözde mi? Kararını ver.
Seni ne kadar çok sevdiğimi ispat etmemi istiyorsun değil mi? Ne olur beni de anla Deniz. Eninde sonunda Gözde'nin teklifini kabul etmek zorunda kalacağım.
Onunla bir gece geçireceksin yani. Neden peki Mert? Neden bunu yapmak zorundasın? Bana anlaşılır tek bir neden söyle.
Ozan seni seviyorum. Her şeyden vazgeçecek kadar çok seviyorum.
Of Allah'ım ne yapıyorum ben ya? Banu ben sana güvenemem artık.
Ozan, biliyorsun ya. Sen de beni seviyorsun. Bunu biliyorsun.
Banu aramızdaki her şey bitti artık. Biz asla birlikte olamayız. Bitti.
Ozan ya.
Pelin.
Çek elini.
Pelin bak sana yalan söylemiyorum.
Yalan senin diğer adın.
Öyle mi? Peki. Hande! Hande! Gelir misin lütfen?
Berna. Berna! Seni bulmam lazım. Seni bulmam lazım.
Sana bir soru sordum Mustafa. Celal'in burada çalışmasının nedeni sana olan borcu mu?
Enişte lütfen.
Uzatma Mustafa. Celal'in sana borcu var mı yok mu? Ne kadar?
Ya sen ne yapacaksın?
Ne kadarsa ödeyeceğim. Ondan sonra o kendi yoluna, sen kendi yoluna.
Celal'in borcunu mu öğrenmek istiyorsun enişte?
Evet.
Tamam söyleyeyim. üç yüz elli bin lira.
Ne?
Üstelik yuvarlak hesap söylüyorum. Hala borcunu ödemekte ısrarlı mısın enişte?
Ben böyle olsun istemedim. Neredesin Pelin ya? Aç şu telefonu. Niye bütün kapılar suratıma kapanıyor ya? Niye?
Özgür, ne yapıyorsun sen burada?
Ee, şey, Deniz'le Mert içerilerdeler. Ben onları dinliyorum. Ee, yani bekliyorum.
Ha, e, bu çamaşırları getirmiştim, odana yerleştirecektim ama e, sonra sen yerleştirirsin. Ben şuraya koyayım bunu.
Dur, ben alayım.
Özgür, ne konuşuyorlar acaba?
Bilmiyorum ki Hacer teyze, duyulmuyor.
Belki de sen duymamışsındır. Ben bir dinleyeyim.
Olmaz Hacer teyze, özel konuşuyorlar.
Sen dinledin ama. Çekil bakayım.
Neden konuşmuyorsun Mert, neden? Bana Gözde'yle bir gece geçirmeni gerektirecek bir neden niye söyleyemiyorsun?
Düşündüğün gibi değil.
Bana bir tek neden söyle. Gözde seni neyle tehdit ediyor? Sana ne diyor ki benden gizliyorsun?
Eğer gerçeği söyleseydim benimle olmak isteyecekti. Tüm acımı paylaşmak için can atacaktı. Ben buna dayanamam Mert. Deniz'in benim için gözyaşı dökmesine dayanamam.
Deniz'in annesinin hasta olduğunu bilmesi gerek. Ben mi söylesem acaba?
Gözde lütfen. Bak dinle. Bu konu çok hassas. Ve bizimle alakalı değil. Sakın Deniz'e bir şey söyleyeyim deme.
Bunun için ne yapman gerektiğini çok iyi biliyorsun.
Deniz lütfen ısrar etme. Bunu sana... Bunu sana söylemeyi çok isterdim ama bu mümkün değil. Lütfen bunu benden isteme. Lütfen.
Peki Mert. Ben de gider Gözde'ye sorarım. Beni aptal yerine koymana izin vermeyeceğim.
Deniz kızım.
Ne oluyor Mert?
Deniz, Deniz dur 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 hayır.
Mert çekil önümden. Çekil.
Hadi aç şu telefonunu Gözde, aç!
Abi aslında biz yanlış yaptık. Sen direkt kafeye gelmen daha doğru olurdu.
Niye ki?
Ya şimdi bu Suna seni görünce arıza çıkarabilir. Abi ne yapalım biliyor musun? Sen arka koltuğa otur. Ben Suna'yı öne oturtayım. Ondan sonra gazlarız gideriz.
Tamam bacanak, sen nasıl istersen. Ben sana güveniyorum.
Tamam ben şimdi kızları alıp geliyorum.
Tamam.
Ah Fuat, sorma ya, işler iyice karıştı.
Neden abla?
Ya Banu daha gelmedi. Zarife teyzeye acil gitmem gerekiyor.
Hayda neden?
Ama neden olacak işte, onunki bana eziyet. Ya ben artık gelebilirsem kafeye geleceğim.
Ne demek gelebilirsem abla, olur mu öyle şey? Ben bu gece için nasıl özendim haberin var mı senin?
Biliyorum canım ya ama...
Bak istiyorsan Zarife teyzeyle ben konuşayım.
Yok yok, ben bir şekilde halledeceğim. Artık hayatıma kimsenin engel olmasına izin vermeyeceğim. Hadi orada görüşürüz.
Görüşürüz. Abla Bahçeli'de tamam mı? Hansel Kafe. Orada kime sorsan gösterir.
Tamam tamam.
Semih görecek şimdi.
Amanın çantam. Yavrum, e, burada niye dikiliyorsun? İçeri gelsene.
Anacığım benim bir telefon etmem lazım.
Ay çocuğum gir içeri gel.
Anacığım çekiştirme sen.
Hadi görüşürüz. Güle güle yavrum. Gir çocuğum gir içeri, üşüme gir.
Tuna Hanım geliyor. Bacanak, Tuna Hanım geliyor. Neredesin? Neredesin? Allah'ım sen bana yardım et. Tuna Hanım! Nereye gidiyorsunuz Tuna Hanım? Oh! Bacanak, Tuna Hanım gitti. Kalbimi alıp da gitti.
İşte böyle Pelin. O sapığın yaptıklarından sonra Melih bana çok yardımcı oldu. Gerçekten çok zor bir dönem geçiriyorum.
Sağ olsun. Çok yardımseverdir kendisi.
O olmasaydı ne yapardım bilmiyorum.
Ben seni tanıyorum galiba. Çıkaracağım ama nereden?
<laughs> Yok canım, birine benzetmişsindir.
İşte böyle Pelin. Yani her şeyi öğrendim. Gizli saklı yok.
Peki senin başka arkadaşın yok mu anne? Neden burada kalıyorsun? Hem siz ne zamandan beri arkadaşsınız ya? Ben seni ilk kez görüyorum.
Benim biraz midem bulanıyor. Bir lavaboya kadar gidip gelsem iyi olacak.
Ya bir rahat bırakın beni, bir dokunmayın bana. Efendim Fuat.
Neredesin? Seni bekliyoruz.
Uf, yemek olayı vardı değil mi? Ya şey, hoca dersi biraz uzatmaya karar verdi de.
E, keşke bir mesaj çekseydin. Neyse, ben seni gelir alırım o zaman.
Yok hayır, ben yeniden derse gireceğim. Sen bana söyle, siz nereye gidiyorsunuz, ben de oraya geleyim.
Bak bu olmadı. Ben de yemeği erken yeriz, sinemaya gideriz diye düşünmüştüm.
Ay saçmalama Fuat ya. Ne sineması? Direkt restoranda buluşuruz işte. Sen bana tarif et, nerede bu?
İyi. Bahçeli'de Hansel Kafe.
Biliyorum, tamam. Tamam, orada görüşürüz o zaman. Hadi hoşça kal.
Ozan!
Evet benim.
Hadi kalk. Tiyatro kulübünün toplantısına gidiyoruz.
Mehveş, bugün bana hiç bulaşma. Hiç havamda değilim.
Anlamıştım zaten. Senin derdin oyunculuk falan değil. Derdin başka.
Neyse ya, boş ver.
Ozan ya. Ne oldu? Anlatsana.
Boş ver dedim ya. Önemli bir şey değil.
Peki sıkıntının yanık kokularıyla bir ilgisi olabilir mi?
Ne yanı ya?
Bilmem. Hani belki kalbinden gelen yanık kokularıdır bunlar. Banu, değil mi?
Üzerine konuşmaya bile değmez. Boş ver.
Ozan. E, tamam, çok üzmüş olabilir belki seni ama hala seviyorsun işte Banu'yu. Belki bunu kendine bile itiraf edemiyorsun ama...
Hayır, sevmiyorum Mehveş.
Masal anlatma bana. Bal gibi de seviyorsun. Görüyorum ben senin halini. Hem ha deyince insanın birini kalbinden söküp atması kolay mı?
Kahretsin. Niye açmıyorsun acaba telefonunu? Yine kafanda kim bilir ne var.
Efendim Denizciğim.
Sonunda açabildin. Bak dinle. Seninle görüşmem lazım. Sakın hayır deme.
Hayrola? Çok mu özledin bakayım beni?
Seninle görüşmem lazım dedim.
Tamam tamam kızma. Sen görüşelim diyorsun ama. Ay, hay aksi. Benim de işim var canım. Gelemem anlayacağın. Hem sen benimle niye görüşmek istiyorsun bakayım?
Uzatma, geleceksin. Konuşmamız gerekiyor.
Of Deniz ya. Yine meşgul telefonum. Nasıl durduracağım ben bu kızı ya? Nasıl? Abi öndeki taksiyi sakın gözden kaçırma. Sakın.
Keşke daha önce haberim olsaydı. Belki Celal bu duruma düşmezdi.
Aa Bahri, ne yapıyorsun burada?
Hiç. Celal'in yeni ofisine bir bakayım dedim.
Bahricim.
Konuşmak istemiyorum İkbal, tamam mı?
Yine bir altlar karıştırıyorsun Melih. Bana yalan söyleme demedim mi sana?
Yeter ama artık Pelin, uzattın ha.
Bu kızı bir yerden tanıyorum ama nereden? Hande?
Soruma cevap vermedin. Neden burada kalıyorsun? Yok mu başka arkadaşın?
O sapık bütün arkadaşlarımın evini biliyor. Her ihtimale karşı bir süre saklanmam lazım.
Fırsat bu fırsat, sen de Melih'in evine yerleştin yani.
Melih, ben artık burada kalmasam iyi olacak. Rahatsızlık vermek istemiyorum gerçekten.
Ne münasebet canım? Ne gitmesi? Olur mu öyle şey?
Vay vay. Bu ne centilmenlik. Gözlerim yaşardı.
Pelin, yapmam böyle bak, ayıp oluyor.
Hala cevap alamadığım bir sorum daha var. Siz nasıl ve nerede tanıştınız? Parkta.
Kantinde.
Biri park diyor, biri kantin diyor ya. Yalan söylüyorsunuz işte.
Tuna Hanım böyle fırtına gibi titti bacanak.
Ne?
Bacanak, Tuna Hanım kapıdan çıktı gitti, tırtına gibi böyle şşş, tırtına gibi geldi gitti. Arkasından böyle baktım.
Fırtına! Yok yok, o Zarife teyzeye kızdı da ondan. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Ben de bir ara korktum planımız suya düşecek diye.
Normalde böyle tuğ gibi tütülürdü. Sen de burayı beğenecek mi bacanak?
Ya beğeneceksen merak etme. On numara mekan bura. Heh, geldi. Hoş geldin abi. Semih'i tanıyorsun değil mi?
Mahallenin fırıncısını tanımayan mı var?
Hoş geldin Banu Hanım. Banu Hanım hep tepek ekmek alır.
Evet, ben tepeye bayılırım.
Ne o? Sirke satıyorsun yine bugün.
Uf, yoruldum Fuat. Dersten geliyoruz herhalde. Şöyle ki, bugün hayatımın dersini aldım zaten.
O ne demek?
Bir şey demek değil.
Otursana oğlum.
Oturayım değil mi? Çok heyecanlıyım Banu Hanım. Tuna Hanım'ı beklerken taman ketmek bilmiyor.
Hakikaten ha. Nerede kaldı bu Suna?
Kabul et Ozan. Hala unutamadım Banu'yu. Hem bunda çekinecek bir şey yok ki.
Evet, belki unutamadım. Ama bu onu affedeceğim anlamına gelmiyor.
Ya ben de sana affet demiyorum ki. Ama onu bu kadar çok severken bu kadar uzak durman ne kadar doğru?
Mehveş, bazı şeyler vardır ki aşkın önüne geçer. Artık benim Banu'yla bir alışverişim kalmadı.
Bence kendini kandırıyorsun. Ya ayrıldığınızdan beri onca kızla yazıştın. Hangisiyle dikiş tutturabildin? Neden? Çünkü hepsinde Banu'yu arıyorsun.
Ya onu aradığın falan yok. Çivi çivi söker. Böyle böyle unutacağız işte.
Emin misin?
Mehveş, gencecik yakışıklı bir insanım. Yani ömrümün sonuna kadar aynı kızımı seveceğim. Gezeceğim, eğleneceğim. Keyfime bakacağım.
Takma kafana. Ben kaçtım.
Nereye?
Hansel kafeye. Bir arkadaşla sözleştik. Bu akşam kafaları çekeceğiz.
İyi, hadi bakalım. Dikkat et, fazla dağıtma.
Ay kızım sen de beni iyice romantik yaptın. Sen merak etme. Hadi bay.
Bye.
Deniz! Deniz! Deniz dur! Deniz lütfen dur, lütfen.
Lütfen bırak beni.
Bak. Lütfen Gözde'yle buluşma, sana yalvarıyorum. Unut gitsin, bırakma olanları artık.
Neden peki? Söylesene neden?
Bak, zaten ailem perişan durumda. Babam belki de hayatının en zor günlerini yaşıyor ve benim ailemin yanında olmam lazım. Ne olursun işleri daha da fazla zorlaştırma. Hadi gel gidelim buradan.
O zaman sen git ailenle ilgilen. Benim peşimden gelmene gerek yok.
Deniz. Lütfen dur.
Mert, bu işin peşini hayatta bırakmam. Gözde birazdan Moda Kafede olur zaten. Sen konuşmasan da ben ondan her şeyi öğreneceğim.
Hadi baba, bu sefer aç telefonunu ya. Hadi baba aç, aç şunu işte şimdi ya. Baba neredesin, neredesin? Of. Of.
Beni salak yerine koyamazsınız, tamam mı? Şu işin doğrusunu bir anlatın bakalım.
İşin aslı şu Pelin. Biz Melih'le bir tesadüf sonucu tanıştık. Yaklaşık iki hafta önceydi. Sevgilimle kavga ediyorduk. Daha doğrusu o beni dövmek üzereydi. Melih de oradan geçerken olaya müdahale etti ve beni kurtardı.
Sonra?
Sonra sevgilim beni hastanelik etti. O kadar çaresizdim ki tek arayabileceğim kişi Melih'ti. Aradım. Hastaneye geldi. Sonrasını biliyorsun zaten.
Öyle ya da böyle. Ben senin burada kalmanı uygun bulmuyorum.
Hande, biz Pelin'le biraz özel konuşalım.
Tabii ben...
Hayır hayır, lütfen. Biz gideriz. Pelin.